Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni videolarımla karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz ve takip atırsınız. Öyle olursa beğen atıp abone olmayı unutmayın. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncular Neslihan ve Burak'tan yeni fotoları bir arada toplayıp sizler için sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Takipte kalın, takipsiz kalmayın.